Selam bütün hanımlara. Şimdi bakın, bugün böyle güzel bir çaprazlı örnek seçtim sizin için. Bu güzel örneğin nasıl yapıldığını gelin beraber görelim. Burada dikkat etmeniz gerekecek olan şey şöyle sola giden ve sağa giden çaprazlarımız bulunmakta. Bir sıra sadece sağa bakan çapraz yapıyoruz, bir sıra sadece sola bakan çapraz yapıyoruz. Şimdi bakın ki sıra gelmiş sağa bakan çaprazda. Bu neden böyle başlıyorum biraz ördükten sonra? Önce bir görün örneğin neye benzediğini. Şöyle kabarık bir dokusu var. Çok hoş gider atkı için, şapka için, kazak, hırka, ne aklınıza gelirse her yerde kullanabileceğiniz bir örgü. Çünkü delikli bir örgü değil. Öyle her şeye uygun ve çaprazlı bir örgü olduğundan çok güzel duracaktır yapacak olduğunuz örneği. Şunu demek istiyorum ki neden bu kadar ördükten sonra size bunu devam etmesini göstereceğim. Çünkü farz edin ki her başladığınız kazakta bir lastik bölgesi vardır alt kısmında. Ondan sonra bu örgü başlarsınız uygulama, hiç fark etmez sağa bakan ya da sola bakan çaprazla hangisine başlayacaksınız. Ben şimdi size burada dikkatinizi çekmek amaçlı şöyle sola bakan çaprazları yapmışız en son. Şimdi sağa bakan çaprazları nasıl yapıldığını göstermeye çalışayım. Seçtiğimiz şişlerde 4 numaralı şiş. Mavi bir tane örgü ipi seçtim. Bir tane de fazladan böyle çorap şişi bulundurursanız veya başka aynı şişten varsa 3 tane şiş kullanmak zorunda kalacağız burada. Bir tane de makasa ihtiyacımız var her örgüdeki gibi. Şimdi bunu yapalım. Biz genelde birinci ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Sonra hemen şurada başlangıçta 3 tane olan ilmeğimizi alıp ayırıyoruz ön tarafımıza. Şimdi sıradan da 3 tane ilmeğimizi düz örgüyle örüyoruz. Şöyle düz örgüyle 3 tane ilmeğimizi ördük. Bu şiştekileri sol şişe geçirip bunları da öreceğiz şimdi. Bunları da düz sıradaymış gibi sanki hiç ayırmamışız. Böyle bunları da örmeye devam edeceğiz.
İşte bu. Şimdi sıradaki hemen 3 tanesini yine ayırıyoruz ön tarafa. Ve böyle 3 tanesini yine örüyoruz. 3 taneyi ördük. Şimdi bu demir şiştekilerini sol şişimizi takmaya çalışalım. Bu nedense kaçıyor. Sıramıza başlayalım. Biz genelde birinci ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Sonra şu şişimizi alıp 3 tane ilmeğimizi önce ayırıyoruz. Sonra şu sıradaki 3 tane şöyle alalım. Sırada 3 tane olan ilmeğimizi de örelim. Dilimin sürçmesine kusura bakmayın. 3 tane ilmeğimizi ördük. Sonra şu ayırdığımız 3 taneyi de örmeye dahil ediyoruz. Onları da buradan örelim bakalım. Yoksa sol şişe de alabilirsiniz buradaki demir şişteki ilmeklerinizi de. Ama böyle de örebilirsiniz. Müsait buna. İşte bakın bir tane çaprazımızı yaptık. Çaprazımızı böyle yöneltiyoruz. Aynı şekilde sıradaki şu 3 tane ilmeğimizi hemen ayırıyoruz ön tarafa. Böyle batalım şişimizi ki bir yerlere gitmesinler. Devam ediyoruz. Yine gösterdiğim gibi yine 3 tanesini örüyoruz. Sonra şişteki diğer 3 tanesini de aynı şekilde biraz önceki gibi alacağız. Bunu sıra boyunca tekrarlayıp böyle örgümüzü örüyoruz. Basit bir örgü aslında.
Şimdi sıraya başlıyoruz örmeye. Birinci ilmeğimizi genelde örmüyoruz. Doğrudan alıyoruz. Şöyle çorap şişimiz demiştik. Çorap şişimizi alıp sıradaki 3 tane ilmeği ayırıyoruz. Aldık. Bunları arka tarafta şöyle tutuyoruz ve birinci ilmeğimizi aldığımız gibi şimdi sıradaki 3 tane ilmeği öreceğiz. Normal şekilde düz örgüyle 3 tane oluyor. İşte üçüncüyü ördük. Şimdi arkadakilerini de isterseniz geçirin sol şişinizi, isterseniz de bu şekilde kendi demir şişten de örebilirsiniz. Böyle sırayla birer birer bunları örüyoruz. Şimdi görecek olduğunuz işlemleri zaten sıra boyunca hep aynı şekilde yapacağız. İşte ilk çaprazımızı yaptık. Ve ilk çaprazda şöyle alttan gelen çaprazı şöyle altı gidiyor, daha doğrusu bu üstte, bu alttaki çapraz bu sefer üste çıkıyor. Bu sıralamayla bu sırayı bu yüzden yapıyoruz. Şimdi yine sıradaki 3 tane ilmeği alacağız. Bunları da arka tarafa elimizle tutacağız. İsterseniz örgünüze batabilirsiniz. Şöyle çaprazladık. Alttan soktuğumuz gibi ilmeğimizi örüyoruz. Bu bizim düz örgümüz. Böyle işte 3 tanesini ördük yine. Yine alttaki 3 tane ilmeğe dönüyoruz. Onları sıraya ilave ediyoruz. Yani gördüğünüz adımların aynısını sıra boyunca devam ediyoruz. Bu bizim önemli çapraz olan sıramız. Çapraz yaptığımız sıra. Sonraki zaten sıralar düz ve ters olarak sadece örüyoruz. 4 sıra aralığı ben o kadar seçtim. Siz isterseniz daha fazla örebilirsiniz. O da sizin çaprazlarının uzunluklarını gösterecek. Gördüğünüz ne yaptığımı, yine 3 tanesini ayırdım. Sıradaki 3 taneyi örüyorum. Sonra arkadaki 3 tane ilmeği yine örgüye dahil edip sıra boyunca işte bu örmeyi yapıyoruz. Bu örgüde. Şimdi arka taraftakilerine dahil ediyorum.
İşte bu kadar. Yani üçüncü çaprazımızı da yapmışız. Bu şekilde. Diğer çaprazları da aynı şekilde örmeye devam edelim. İşte sıramı örerken çaprazlarımı bitirdim. Son iki tane kalmış. Onları da normal şekilde örüyorum sıra sonunda. Sizin yaptığınız örgüde de böyle kalan olursa çıkmayan sayı, onu tabii ki normal öreceksiniz. İşte birinci sıradaki yaptığımız çapraz. Şimdi bu çaprazı normal örerek, yani arka tarafımıza ters örgüyü öreceğiz. Ön tarafımıza düz örgüyü öreceğiz. Toplamda 4 sıra olmuş olacak. Bakın şöyle nasıl bakacağınızı da göstereyim. Bu bundan önce yaptığımız bir çaprazın oluşan böyle aradaki büyük boşluk. Buradan itibaren şöyle aradaki geçişleri sağlayan sıraları sayıyoruz. Burada 2 var ve 4. Şimdi sonuncusunu zaten biz oluşturduk. 4 sırayı bu şekilde sayıyorsunuz. Acaba örüp örmediğinizi anlamanız için. Şöyle anlamışsınızdır nereye baktığımı. Şu büyük boşluktan sonraki sıraları sayıyoruz. Şimdi de dediğim gibi buraya geçtik ve yine birinci ilmeğimizi sadece sağ şişimizi aldık ve şimdi burada ters örgüyü yaparak bu sırayı böyle böyle tamamlıyoruz. Sonra da diğer tarafta düz örgüyü yapıyoruz ve bunları yaptıkça da böyle sırayı çoğaltacağız. Sonra diğer çaprazı nasıl yapıldığını size göstereceğim. İşte ters örgüyle devam ediyoruz. İşte sıramı tamamladım ters örgüyle. Şimdi sırayı çeviriyorum. Şimdi de buraya sadece düz örgü örerek sıramızı örüyoruz. Ve bu şekilde iki sıra daha yapacağız. Bu iki sıra sonra diğer çapraza gelecek sıra. O çaprazda da bunun aynısını yapacağız. Sadece ilmekleri bu sefer arkaya değil ön tarafa bırakacağız. Ama tabii ki başlaması da biraz farklı yönden başlayacağız. Yani burada hemen birinci ilmekten sonra başladık. Diğerini 4 ilmekten sonra başlayacağız. Bir kaydırma yapmamız gerekecek. Şimdi de yine birinci ilmeğimizi alıyoruz. Birinci ilmeğimizi aldık. Sonra düz örgümüzü yapıyoruz.
Böyle düz örgüyle devam ediyoruz. Sıra boyunca yine düz örgümüzü yaparak örgümüzü yapıyoruz. Bu sıra boyunca yine iki sıra daha ördükten sonra görüşüyoruz. İşte çaprazımızı 4 sıra ördük. Şimdi çaprazı nasıl uzadığını görmüşsünüzdür. Bu sağa bakan çapraz idi. Siz isterseniz bu çaprazları daha da uzatabilirsiniz. Bunu 6 sıra yapabilirsiniz. Daha uzun olur. İsterseniz daha kısa olabilirler. 2-3 sırayla da bırakabilirsiniz. Daha sık sık çaprazlarınız olmuş olabilir. Biz şimdi diğer çapraz şeklini de gösterelim size. Bir sağa bakanı yaptık. Sola bakanı da yapalım. Şimdi ilk ilmeğimizi örmüyoruz her zamanki gibi. Ama burada örecek olduğumuz şimdi 4 tane, yani şu baştaki ile 4 tane sayıyoruz. Yine 3 tane ilmeğimizi örüyoruz örerken. Şimdi de yine sıradaki 4 tane, pardon 4 diyorum. 3 tane ilmeğimizi aldık. Şimdi sıramızı kaydırmış olduk. Bunları ön tarafa batıyoruz ve bunları örelim şimdi. 3 tanesini örüp ayırdığımız 3 taneyi de sonra örgüye dahil ediyoruz. Şimdi buraya battığımız gibi dikkatlice çıkarıyorum. Şimdi de buradakilerini öreceğim. İşte buradakilerini de ördükten sonra yaptığımız çapraz da bu. Şimdi çaprazı üste çıkartıyoruz. Bunlar alta gelmiş olacak. Tekrar biraz önce yaptığımız çaprazdaki gibi yapacak olduğumuz şey 3 taneyi, sıradaki 3 tane ilmeği alıp bunları ayırıyoruz. Bu arada da tabii ki ipimizi arıyorum ki buldum. Bu arada da şu sıradaki 3 tane ilmeğimizi normal şekilde örüyoruz. Bakalım hangi örme şekli daha kolayıma geliyorsa onu uyguluyorum. Bazen böyle örüyoruz. Bazen de elimle müdahale ederek biraz önce yaptığım gibi. Şimdi de bu 3 taneyi örgümüze dahil ediyoruz.
İşte bazen böyle elimle müdahale ediyorum. Öremeyeceğimi hissedersem öbür türlü. Örme çeşitleri çok. Yeter ki ipi tutabilin sıkıca. İşte ikinci çaprazımızı da yapmış olduk. Bu şekilde devam ediyorsunuz bu sırayı da. Bu sırada bitti. Bu sıra bittikten sonra yine aynı şeyi uyguluyoruz. Bundan sonrası zaten kolay. Arkayı ters örgüyle, ön tarafı da düz örgüyle örerek böyle 4 sıra tamamlıyoruz. 4 sıra olduktan sonra işte ön tarafımızda yine sağa bakan çaprazlar yapıp bu şekilde örgümüzü tamamlıyoruz. Şimdilik bu da bitti. Yapacak olduğunuz yere göre, amacınıza göre işte örgü modelinizi kullanabilirsiniz. Kanalımı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Abone olursanız da yeni yaptığımız videolardan haberdar olursunuz. Benden şimdilik hoşça kalın ve size kolay gelsin. Bay bay.